Merhaba arkadaşlar, ben Mertcan. Ne yapıyorum? AQOnline oynayacağım. Şimdi şu anda çok sinirliyim. Çok kötü gidersem kesinlikle dalga geçme olmasın. Çok sinirliyim. Dedim bir neden Wolf Team oynanmaz videosu çekeyim dedim. Wolf Team'in oynanmayacağı video bile çekemedim abi. Video bile çekemedim. Video bile
Bombalar zulalandı.
Bak hep elim. Lan sen bizden misin? Bu bizden mi? Değilmiş. Bizden de değilmiş yani. İşte shift'e shift'e elim gidip gidip duruyor. Neden gidip gidip duruyor? Çünkü çok mutluyum. Warface oynuyorum. Yani gerçekten muhteşem bir oyun. Herkese öneririm. Yani Warface'in mekaniğinden sonra <laughs> elim sürekli shift'e gidip gidip duruyor Warface'ten. Video çekemem. Onu söyleyeyim. PC 1024'e
Bombalar zulalandı.
Grafiklerde kasıyor. Ayrıca oyunun birkaç sıkıntısı var yani optimizasyon sıkıntıları var. Optimizasyon sıkıntıları var. Bazı grafik hataları var ama gerçekten Crytek çok başarılı. Kendilerini tebrik ediyorum. Gerçekten çok iyi iş yapıyorlar. Yani Crysis'ten sonra oynayamadım, ayrı bir konu Crysis'i ben. Benim de bir kere formata gitmişti. Ya tövbe tövbe. İşte formata gitmişti abi, Crysis 2 yüklemiş. Dedim açmaya çalıştım. <laughs> Ekran açmıyor.
Bombalar zulalandı.
Çılgın katil.
Ya. Neredesin? Öldüm ya. İşte girdim. Dedim bir ayarları azıcık düşüreyim dedim. Düşürdüm. Sonra FPS kısmı gözükmemeye başladı. Sağ üst köşede gözüküyor. Ben ayarlamıştım. Gözükmemeye başladı ve ben buna çok sinir oldum. Gerçekten çok sinir oldum. Ya oğlum bak.
Kaslı ve güçlüyüm.
Kaslı ve güçlüyüm. Ama bu ben değilim tabii ki. Göbekliyim.
Tam kafadan aranan öldü. Öldür.
Ölüyorum, ölüyorum, öldüm. Abi şu ateşten nefret ediyorum ya. 3'e 5 nedir?
Öldürmek sanattır.
Rezil oldum size. Oynayamıyorum zaten, uzun zamandır oynamıyorum ki ben bu oyunu. Unuttum. Warface'e gelin lan. Şey düşünüyorum, Warface'te kaçı da 1024 768'de oynuyordum. 800'ü 600'e indirip grafikleri de yükseltmeyi düşünüyorum. O zaman nasıl bir şey olacak gerçekten çok merak ediyorum da. Ha, yetişmedim. Ama Warface ayrı bir şey ya. Gerçekten Crytek coşmuş.
Bombalar zulalandı.
Ah, canım sıkılıyor. İşsizlik ne yapacağım? Bugün de cuma. Lan anne. Al sana, yandım ya. Oç, sen kimi pusuyorsun? Okul çocuğu, okul.
Öldürmek sanattır.
Kimse de yokmuş ha. Lan. Amına. Amına. Amına.
Bombalar zulalandı.
Gerçekten psikopat bir insanım. Kırmızılar mı düşman? Hangi taraf düşman, ben hangi takımdayım onu bilmiyorum. O kadar gereksizim şu anda. Vurma bana. Lucky chick selfie. Dur, telif olmasın. Biz öne mi geçtik? Yaklaştık ha baya baya bir.
Tam kafadan.
Oo 70. Mermi. Lan. Amına. Abi yuh ya. Sınıf değiştir. Sınıf nereden değişiyor? Unuttum. O kadar vakittir oynamıyorum. Al sana. Al. Sen pusuyor mu? Biri vardı orada. Vallahi biri vardı. F12. Reddet. Attırmıyorum. Bir zamanlar benim internetim çok yavaştı. Pingim uçuyordu. Sürekli atılıyordum oyundan.
Çılgın katil.
Nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ve başkalarının olsun istemiyorum. Ah, çok iyi bir insanım.
Bombalar zulalandı.
Anam! Düşman attı.
Ah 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 ah. Acıyor. Ciciş neredesin? Ciciş canım gidiyor abi, iki tane daha yapma yapma. Oha, ay 7'de durdu abi. Şu cana bak. 2-3 mermi yesem gebereceğim gideceğim. Öldürmek sanattır. Aa, canı ben aldım. Aa, aa, lan. Amına. Sürekli bana artı 70 geliyor, asist yapmaktan bıktım lan. Abi boşa tarıyorum. <laughs> Amına. Adamlar zehir güçlenmiş. Adam o ki. Biz. Amına. Lan arkadan vuruyor. Ah be, üzülüyorum. Abi nasıl çok bilgisayarlarda duruyoruz ya. Yaşamaktan bezdim. Sen vurma. Kim vuruyor? Burada değil ki adam. Bak hani hasar geliyor. Kırmızı o tarafta gösteriyor. İşte. Abi bu bizdenmiş. Can benim olacak. Aa. Azıcık pusak. Biz öyle düşman hattının gerisine falan kaçmayız kardeş yani. Sadece azıcık kendi şeyimizin arkasından neydi? Abi hangi tuştu ya? Vallahi unuttum. Of. Da zaten öndeler. Aman ne. Al sana. El bombasının gittiğini göremiyorum. 20 FPS'ine. 70 abi yeter.
Çılgın katil.
F2 miydi?
Bombalar zulalandı.
F2 miydi? F4 müydü? Neydi? Dur yanlışlıkla videoyu kapatmayayım.
Çılgın katil.
<laughs> Lan ben niye çıkamıyorum? Allah'ım. Oğlum siz nasıl bir prosunuz lan? Ben mi noobum?
Bombalar zulalandı.
Adamın silah 10. Yaşama. Bana bir arkadan vuruyor da. Abi.
Senden yakışıklıları
Bombalar zulalandı.
Abi yok böyle bir şey ya.
yok et.
Al, al sen bomba.
Geber. Abi bu bizdenmiş ya. Ya tanıyamıyorum ki adam. Ya elin ikide bir shift'e girip duruyor, birazdan kaygan tuşuna istiyorum çıkacak. Çık çık.
Aranan öldü.
Oo, kahramanı
İntikam.
Bombalar zulalandı.
öldürdüm. Can gidiyor, can gidiyor. Abi, abi, abi. Ciciş neredesin? Lan. Adama bak, dibimize girmiş. 4'e 16 gidiyorum.
Senden yakışıklıları yok et.
Yok. Bir daha TB basmayacağım ben. Tab tuşuna basmayacağım. <laughs> Rezil, rezil yani. Utanıyorum kendimden. 70. En azından 1980 puan var. Can bitti. Can bitti. Ya. Öleceğim gene ya. Aha ben aldım.
Bombalar zulalandı.
İntikam.
Ananda babanda babanda Murtaza.
Paramparça ederim.
Ha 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 ha. Çok iğrenç bir insanım. Benim aklımda bir espri vardı. Videodayken onu yapacaktım da esprinin adını unuttum.
Çılgın katil.
Aa, ne yapıyorsun?
Tam kafadan. Tam kafadan.
Aa, işte böyle. Adam olun. Al sana. Artı 70. Kiraladım mı? Yok. Ay ya basmayacaktım.
Kaslı ve güçlüyüm.
<laughs> Lan kim vuruyor ha bizim Gel gel. Sen kimdensin? Kimsin lan sen? Kimsin oğlum sen? Bak oğlum bak.
Bombalar zulalandı.
Kimsin lan sen? Kimsin oğlum sen? Kavgada birbirini tanımayan tek millet Türklerdir. Yani biziz. Tanımıyoruz abi. Kimsin lan sen? Kimsin oğlum sen? O bizden kendi adamıma vuruyorum 2 saattir. Allah bu ekranı kahretsin. Ekrana yumruk atıyorum. Sesini duymuşsunuzdur belki. Ekranın çözünürlüğü 1440'a 960 Hz. Hani Hertz'ten belki kurtar azıcık da. Yani abi 1440'a 900 ne ya? Ekran kartı söylemeye utanıyorum. ATI Radeon HD 5450. 5450 evet. 5450. Hani Recep Baltaş diye bir adam vardı. Ben çok severim kendisini. Ekran kartında gigabyte'a değil soldan ikinci rakama bakın der. Benimkine 4. Yani Cafer. Cafer'i çağırın bana. Sıçtık Cafer. Cafer. 6 dakika falan olmuş video. Bana 80 dakika gel. Aa, aa öl geber. Geber.
Bombalar zulalandı.
Ölmüyor ki.
Al bomba. Oğlum biz öne, oha öne geçtik. Ben ölmüyorum abi.
Kazandı.
Oo galip galip galip. Ha. Hamına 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 hamına. Oo. Dur. 1 2 3 4 5 6 ve 9. Oo. Ding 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 ding. Dur hayır, skora bakmayın. Skora bakmayın. Seçmiyorum lan, geliştirmiyorum. Ne yapacağım? Allah Allah. Neyse ben daha bunu renderleyeceğim ya. Ah, uykum geldi benim ya. Saat kaç? 10'u 28 geçiyor. 4 Temmuz. Görev yapmışsın Allah. Günlük. Al. Alın alın. Zula'da ne var? Canlan parası umurumda değil. Bir boss oynayamadım. Geçen sene oynadım ya. Yok. Ocak veya Şubat ayı gibi bir Duhan'la bayağı boss oynuyorduk. Full boss kesiyorduk. O çok iyiydi de. Abi ya Duhan'ı özledim. Çok iyi adamdı. Ölmüş gibi konuşmayayım hala ya yaşı. Özledim ya. Yüzünü gördüğümüz yok çocuğun. Allah aşkına. Dur. Dur. Bu ne abi? İp ne? İtfaiyeci misin sen? Rocco. Dozer. Sote. Abi. Bir şey demek istemiyorum ama. Hayır, durun 2 saniyeliğine bir şey yapacağım. Video. İndir. 1440'a 900. Tamam de. Kaldıracak mı? Kaldırmadı vallahi. Hayda. Ne diyor? Oyun sıfırlama atsa oyuna yeniden giriş yap. Allah belanı versin senin.